Merhaba arkadaşlar, ben Ali ve şimdi Minecraft'ta size modern mimarini göstereceğim. Modern mimari burada. Şimdi ben buraya giriyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yerdeyim. Tabii ilk önce böyle evet. Yaptığım otel böyle. Daha doğrusu otel. Şimdi ben bir şey ayarlayacağım. Kaynak paketi. Aha, böyle. Bundan sonra evet. Benimki yok. Hayır, bu değildi. Özür dilerim bunu yaptığım için. Evet, benim kaynak paketim buydu. Evet, benim kaynak paketim bu. Şimdi böyle tabii kaynak paketim, yani texture pack'im böyle altın kafalı şey yapıyor, taş yapıyor. Ben şimdi tacımı giriyorum. Şöyle giriyorum. Bu tabii ben atım benim. Abi buraya niye gidiyorsun ya? Evet. Buraya geliyorsunuz. Tabii hala düzenlemede. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Evet, evet. Buradan sıra var. Sıraya girip sırada bir şey diyecek. Mesela üçüncü yere gideceksiniz. Bunu alıp gidiyorsunuz üçüncüye. Sen bir gitsen iyi olur ya. Gel buraya. Öldüreceğim ya ben. Dur burada. Gelme bile. Beni tasmaktırıyor. Evet. Burada üçüncüye gidiyoruz. Burada iki kişilik yatak burası. Hala düzelecek yani. Hiç korkmayın. Şimdi bir de buranın alt katı var. Alt katı sinema odası yaptım. Point Blank izleniyor. Sinema burası. Yakında afişler bunlar. Güzel gözüktüğünü bileceğim. Güzel gözüktüğünü biliyordum. Hayır, yanlış bir şey yaptım. Böyle ya, lavabo yaptım. Burası tuvalet. İstediğiniz kadar seçin. İstediğiniz kadar. Evet. Tabii bu Survival serisi ama <laughs> ben bir şey Survival'da değil. Her neyse sürpriz seri. Evet, buraya girince diyor ki bileti al ve içeri, bileti ver, içeri gir. D mesela A'dan 5.'ye, A'dan 5.'ye, hop burada oturup izlersiniz. D'den 5.'ye, B'den 5.'ye, Z'den 5.'ye, böyle böyle. Hayır. Şimdi videomu duruyorum. Hayır, bir şey daha göstereceğim. Burada yüzmek oluyor.
Diye yüzüyoruz. Buradan kalkacağız. Buraya gelip müzik yapıyoruz mesela. Tıs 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 şömine yanında. Burada müzik diskleri var, müzik kutusu var. Tabii ben şimdi videomu durduruyorum ve sürpriz seriye geçelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ise sürpriz serimizi geçeceğiz. İlk önce bunu yapacağım. Kendi texture pack'i. İşte şimdi single place M var. Buna girmeyeceğiz. 42. Ne olsun? Video. Game Mode Survival olacak. Seedimiz ne olsun? Seedimiz izleyici olsun. Creative New World yapacağız. Size bir şey göstereceğim. Bunu yapmanızı tavsiye ederim çünkü çok iyi bir şey. Bir dakika açılsın. Aha. Oyun açıldı. Evet, oyun açıldı. Oo, burası neresi lan? Allah belanı versin. Ne kadar durduk lan. İşte böyle her şeyi yiyeceğim yedikten sonra size tavsiye yerinizde durun, bir dakika bekleyin. Her yer açılsın. Başka bir sorunu da olabilir. Böyle video settings'ten bunları off yaparsanız daha iyi ya daha güzel olabilir. Evet, böyle. Size bir şey diyeyim. Bakın bir dakika. Anlaştım. Evet. Kılıcınızı alıp R'ye basın. Ben buradan Digger seçeceğim. Digger. Digger'dan hoşlanıyorum. Digger seçiyorum. Hızlı ok atma. Hızlı atıyor muyuz lan? Atmıyoruz. Tamam, gidelim. Bir de oyunun texture pack'le kasıyor. Ben texture pack'i oyundan bir dakika çıkacağım. Texture pack'i değiştireceğim. Çünkü normal texture pack'te çok az kasıyor. Video. Bu arada gördüğünüz gibi çok az kasıyor.
Oh, ne? Ne güzelmiş. Ne güzelmiş. X. Z. M. N. R. Oha. Pekala. Evet, gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Size tavsiye, Jungle'da doğduğunuz pişmansınız diyebilirim ama hayır. Hiç yok da bu modlar. Oo, sınırsız ağaçım oldu. Yay! Aa, ağaç nereye gitti lan? Ağaç nereye gitti? Size tavsiye en büyük ağaçları. Aa, şimdi settings'ten bir şey yapacağım. Brightness, text to pack, short almıştım. Saniyede bir tane daha bakayım. Bu bölüm biraz çirkin geçebilir. Özür dilerim bunun için. Oynanmıyor ya. Text to pack bunu hiç oynanmıyor. TV'den fara alalım. Belki farda daha iyi görüşebilir. Ha, far güzel biraz. Hayır, far hiç güzel değil. Güzel bir yere oldu. Evet. Burada ağaçlara bakılıyor. Ha, bu da bir de zombilerden kaçmak için suya girebilirsiniz. Hayır, çok kötü çünkü sizde artık köpek balıkları var. Yeah. Oho. Ben kendime bir yatak yapayım. Hayır hayır, yatak ne ya? Bu ne? Vallahi ben şurada bir şey anlamadım. Bir dakika. Ne yaptım ya ben? Bak. Enable. Allah bunu anlamıyorum ben. Oha, yanlış. Ne oldu lan? Sen niye geldin gerizekalı?
Hoppa şimdi. Şimdi yandın sen. Aa, videonu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Bir 10 dakika 10 dakika çekeceğim. Daha doğrusu ikiye katlanacak. 10 dakika bir video, 10 dakika bir video. Şimdi video büyük ihtimalle video indirdiğim için böyle. Yoksa hiçbir zaman böyle değildi. Hemen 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 geri hemen hemen R'ye basalım. R'ye. Neye basalım ya? R'ye basmadınız. Demek 3 vursun. 3 demek vuracak artık. Ne ha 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 3 demek çok güçlü adamı. Ölmedim bile. Allah belanı versin. Sana etim de lazım, XP de. Benim de XP çok iyi ya. Bu oyunda olduğu kadar hiçbir oyunda XP gerekli değil. Bu XP dünyası. Ha bu arada sesim kötü gelebilir. Diğer oyunda mikrofon takacağım. Daha iyi gelecek. Videonu durdurup takabilirim ama kontrol etmemişim. Yani hiç zamanım da yok. Gecenin 6'sında seçiyorum ben bunu. Ne yaptık ya gerizekalı. <laughs> Şaka şaka şaka. Hiç işim vardı benim. Ama öl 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 öl. Allah belanı versin. Bu oyunda Turgut bir şey yapacağım ama yani özür dilerim. Ama yine de yapmalıyım. Çünkü bu Peaceful'da var. Peaceful'da bir dakika. Devam ediyoruz. Küçük bir çatışma oldu. Bir dakika. Evet. Devam. Evet. Nerede kalmıştık? Ha. Doğru. Kesiyorduk. Domuz kesiyorduk. Domuz, ben domuz etini köpeğe yedirtmeye çalışacağım. Çünkü ben Müslümanım. Ermeni değil. Ve yaşadık. Bakalım yaşadık mı öldük mü? Kendiniz bakın bilin. Bir bakalım yaşadım mı? Dua edin. Dua açıp bakacağız.
Evet, yaşadık mı? Yaşadık mı? Yaşadık! Bence. Yaşayabiliriz. Şansımız var. Eğer burası köyse ben buranı çekeceğim. Sonuncu ya. Oho, oyun dondu. Allah belanı versin, oyun dondu. Oyun dondu. İyi günler ve oyunlar. Abone olmayı unutmayın.